Bugün ise yeni gelecek, yeni beleş gelecek verilen avcı evrimine en iyi desteleriyle oynayacağız. İlk sırada üç silahşörü domuzcuk destesi var. Bundan maça girelim. İnşallah girebileceğiz. Çok güzel. Quetlining diye bir rakibimiz geldi. Göklen Pırpır Vali'ye başlayalım. Eğer, eğer bir şey basmazsa hem Ulan ya, ulan ya. Seker misin ona? Güzel seker. Sekti de. De bizim biz ne yapacağız? Pırpır Valili. Ya rakip bait oynuyor ve biz pırpır valimizi harcıyoruz sürekli. Bu kötü oluyor ancak. Yakaladık mı? Ne oldu oğlum bir anda hani? Niye o kadar bekledi mesela? İyileştirici. Tüh be, kuleyi iyileştiremiyormuş. Ya roketli oynuyor bir de, of. Ee, şu roket olmasa var ya, çok iyi olacak. Aramada. Orayı arayıp duruyorlar. Keser misin lan hayalet? Domuzcuk artı iyileştirici. Pırpır valili. Çok zor vurması gram umurumda değil. Ha baksana, yürüyemiyor domuzcuklar, of. Hayalet. Şehrimiyle geliyoruz. Avcı. üç taca geldik mi? üç taç çekiyoruz. Çektik. Çok güzel. İlk maçtan üç taç almak gayet iyi oldu bizim için. Hani üstüne şey, üstüne aşırı kullanamadık çünkü rakibin roketi vardı. Roketli oynuyordu yüksek ihtimal. Aynen öyle. Mesela çok antiydi ama kazanabildik. Şimdi sırada bu şey var. Kraliyet devi destesi. Bu deste de gayet iyi. Hani bu desteği Yüksek ihtimal bu. Hayır pardon. üç nokta sıfırlıyı aynı bir sürü kraliyet cevci oynuyor. Elektrorop basalım. Ana kule açsa da kraliyet devi oynuyoruz. Ondan da bir sıkıntı olmayacak. Aynen öyle açtı da. Avcı basalım. Normalde keşiş basılırdı ancak evrim döndürüyor. Bir şey söyleyeyim mi? Köprüden gireceğim. Ben oraya keşiş artı özellikle savunacağım. Balıkçı. Ya of, adam vallahi iksir ne yapıyor oğlum yani? Ama Mega Şövalye oynuyor. Ben de Mega Şövalye G G. Hani ben iksiri golemci. Maçı kaybetmem. Avcı nereye bak? Çek lan. Balıkçı çok güzel. Kartlarımız da birleşecek. Keşiş. Ortadan ikinci kraliyet devi. Vurdu bir. Vurdu iki. Vurdu üç. Vurdu dört. Vurdu beş. Özellik yetiş.
Ben iksir golemci gördüm mü? Böyle inerim. Bir daha böyle desteler oynamayacaksın. Bir daha böyle desteler oynamayacaksın. Yasaklıyorum sana. Hani böyle ahlaksız desteler alıp insan yenmeye çalışıyorlar. Hani cidden hani kendi şerefine bunu yakıştırabilene yazıklar olsun. Sırada bu kraliyet devi destesi var. Bu kraliyet devini hani Viper'ından tut Furkan'a, Furkan arabasına hani çoğu kişi oynuyor. Hani Sandbox'tur. Furkan Arabacı'dır. Topçu Kule Birliği'nden anladığım şey oynuyor diyecektim. İskeletler. Bizim balıkçı ne yaptı? Yoklayalım mı? Yok. Daha evrimlere döndürelim ilk önce. Hayalet basalım. Aa, bir tane böyle bir tane deste vardı ya. Avcı bırakacağım çünkü normalde şeyi bırakırdım ama. Pırpır vali bırakacağım. Vurmasın, o çok kuruyor. Hayalet daha. Elektro ruh. Balıkçı. Pırpır valli. Yetiş. Görünmez olmak çok güzel. Sağ, sağ mı sağa hem de sola vurduk. İskeletler. Yetişmedi. Çok az harcadık, rakip öne geçti de. Balıkçıdır. Hayalet. Ya hayalet. Aa vallahi delireceğim ya. Hani ben böyle bir kart görmedim hayatımda. Ya Allah senin gibi kartı bilmem ne yapmasın ya. Hani ne kadar satan var. Hani ne kadar satan kart varsa benim benim takıma gelmiş ya. Şu testede. Köprüden Kraliyet Devi. Balıkçı. Balıkçı.
Ya hay a. Neyse. Söylemeyeceğim. Yok ya vallahi yok, vallahi yok ya. Hani yenebileceğimiz maçı kaybettik mesela şurada. Eksi elli üç yedik mesela, çok kötü. üçte iki giriyoruz. Sonunda böyle bir deste var. Normalde bu dev kartopuyla oynanıyormuş, dev kartopu evrimiyle. Ama bununla oynayacağız. Ama böyle yaptım ben. Çünkü Mega Şövalye evrimini bu, bu kupada durduramıyorlar ve çok daha iyi bence avcı dev kartopu evriminden. Bu deste daha fazla uyacağını düşünüyorum. Ama sıkıntı şu ki destede, evrim, destede şey yok. Atak kartı. O çarpmayla daha fazla vurduk. İşte bu. Yaklaştığında Mega Şövalye mi bassam diyorum. Tersten Prens. Uy. Vurur mu lan kuleyi? Yok. Ee, dev mezarlık oynuyor. Küçük atıcısı ve benim desteği bilmesi zor. Ondan dolayı çok zor. İyileştirici ruh. Ne olur vur. Vurmaz tabii ki de. Tank kritikimiz şey. Prens. Vur lan. Vurmaz. Yok ya yok, maçı kaybettik de yüksek ihtimal. Potansiyelimi harcıyorum. Başka bir şey yapmıyorum da. Rakibin internet şifresi gibi de rakibin adı. Uy hadi. Aa, kartlarını toplamasın, kartlarını toplamasın. Öl. Çok güzel.
Öl. Lan cadıya daha hasar bile gelmemiş. Çok güzel. Avcı. Çarpma. Hasar vuramıyoruz ki. Çarpma. Vurma. Yok ya, bitirdi bizi şu atıcı. Oraya Mega Şövalye çok güzel gidecek. Yetiştirme ne olur. Vur bir tane. Çok zor. Kaybettik. Hani kaybetmemiz çok normal ya. Atıcısı falan var. Çok zor ya. Ya çok kötü oldu bu ya. Eksi elli yedi çok fazla yiyoruz ya. Çok fazla yedik. Neyse arkadaşlar, bugün maçlar bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.